Sonunda kasabaya geldim ya. Bugün çok yoruldum ya. Tüm günüm koyun avlamakla geçti anasını satayım. Bir tane bile koyun avlayamadım ya. Sadece koyunların peşine düştüm. Bir de geçen de arkadaşlarla Alfa yüz otuz biri öldürmüştük ya. O da, o da ayrı bir konu ama neyse şöyle evime gideyim ya. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Çok yoruldum ya. Allah Allah.
Yardım edin, yardım edin.
Lan o ses nereden geliyor?
Yardım edin.
Ha bunlardan mı geliyor lan? Aa. <laughs> Lan ne olmuş buraya? <laughs> Merhaba.
Kardeşim, ara, şu sarakat yüzünden arabamız gitti. Binebilir miyim?
Ha. Ya oğlum kasaba burada, özürlü müsünüz siz? Niye şuraya ka- kasabaya gitmiyorsunuz?
Abi havayı görmüyor musun? Yıldırım vurdu.
Ne?
Korkarım ben. Bak yıldırım var havada.
Evet de nereye gitmek istiyorsunuz siz? Ben onu anlamadım. Şurada e, kasaba var. Eğer çok acilse gidin otelde para verin kalın kardeşim yani. Yani niye böyle şey yaptınız anlamadım.
Abi param yok işte, sıkıntı var da.
Ya ne yani ben götüm ne? Neyse e, tabii tabii şey e, ne istiyorsunuz şimdi benden Allah Allah.
Bizi iki dakika götürebileceğim mi abi ya?
Ha korsan taksicilik mi yapayım diyorsunuz yani?
Aynen.
İyi hadi atlayın ama arkama kaç kişi sığar bilmiyorum.
He. Şu benim ee, asistandan kapı istiyordu herhalde Yıldırım'dan.
Asistanı da atın e, çüküne bağlayalım.
Neyse.
Yani şey e, dur asistanı ben şöyle halledeceğim bir dakika. <laughs> Asistan biraz özürlü galiba ama neyse. E, bağlayabiliyoruz mu ya asistanı? Şöyle arkamızda.
Yok bağlanmıyor, pek sevmez hadi gidelim.
Asistan bağlanmayı sevmiyor galiba değil mi? Evet izin vermiyor baksana. Asistanı ne yapalım? Onu nasıl götürelim kardeş?
Boş ver kardeşim onu.
<laughs> Yazık değil mi abi ya?
Değersin.
Adam bot gibi duruyor burada ya. Neyse hadi gidelim tamam. Sizin araba da güzelmiş ha, yazık olmuş. Neyse işaretle bakayım abi, sen nereye gideceksin? Evin uzak mı? İnşallah uzak değildir ha valla.
Ben sana söylerim ya.
Ha?
Ben size söylerim.
Bak taksimetreyi açtım ha. Açıyorum. Şu, şu an açıyorum bak.
Düm,
Fazladan yazıyor.
dümdüz git dümdüz. Ve taksimetre
Taksimetreyi açtım. Açtım taksimetreyi kardeşim, haberin olsun.
öyle bir icat mı varmış? Neyse sola dön buradan.
Oo onu ben keşfettim kardeşim sen.
Sola dön, sola dön. Sola dön.
Tamam döndüm. Şu an bak üç lira oldu.
Tamam.
Ay üç dolar oldu, haberin olsun kardeşim. beş oluyor, beş oluyor, az kaldı. Atımın yorulmazına bağlı.
Tamam.
Atım ne kadar oğlum havada ne kadar yıldırımlı.
Sağa dön, sağa dön, sağa dön. Buyur, buyur sağa dön. Şu ev var ya şu ev.
Bak hava hava yıldırımlı olduğu için ekstra daha para alacağım. on dolar haberin olsun. Tamam gidiyoruz.
Tamam dur burada dur.
Tamam. Burası mıydı?
Tamam. Sen de in gel, param içeride kaldı abi.
Tamam borcunuz iki yüz dolar e, hanımefendi.
La, neyse. Ah.
Paramı vermezseniz size çok kötü şeyler yapacağım. Haberiniz olsun.
Abi gel gel, param burada bekle.
Nerede?
Paramı ver lan. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bekle, kon konum almaya çalışıyorum şu an.
Oğlum bak taks taksimetreyi ben boşuna mı icat ettim ben? Bu dünyadaki en akıllı insan benim. Taksimetreyi icat eden benim. Ver lan paramı.
Aa, yat lan
Bu şeyi zaten.
Aa lan hayır hayır abi dur abi, aa, özür dilerim.
arabanla. Çözmeye çalışma kendini. Kafana sıkarım.
Ah, tamam tamam vurma vurma, her şey yaparım. Her şey yaparım, al atım senin olsun, taksimetreyi sana veririm. Lütfen lütfen bir şey yapma, tamam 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 abi vallahi bokunu yerim lütfen. Lan nereye götürüyorsun beni?
Sakın.
Aa, lan, lan çamura düşen zenciye götürme ya beni. Üzülecek şimdi at beni böyle görünce. Oğlum oğlum en kısa zamanda geçecek, ben bu piçi öldüreceğim merak etme. Yani ya hayır, nereye götürüyorsunuz beni? Hanımefendi, han, hanımefendi nereye götürüyorsunuz? Bayan bayan.
Kafana.
Efendim bayan?
Ee, yok bir şey.
Bayan mı diyeyim, karı mı diyeyim, kadın mı diyeyim bayan?
Bir şey deme.
E, tamam bir şey bir şey deme abi. Ya beni nereye götürüyorsun sen? Anlamadım ki ben seni ya. Senin derdin de para mı, organ mafyası mısın, nesin sen ya?
Ya organlarla ilgilenmiyoruz. Yeterince var. Dört tane böbrek, iki tane kalp.
E, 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 ne? Beni nereye götürüyorsun o zaman lan? Allah Allah. Ya sal beni.
Şu.
Beni nereye götürüyorsun?
Tamam sus dedim be kardeşim.
<coughs> Ama çok soğuk lan, nereye götürüyorsun beni?
Gel gel.
Hayır, hayır. Hayır bırak beni, bırak, olmaz.
Çözme lan kendini, sıkarım kafana. Ha.
Yapma.
Evet.
Aa, şimdi gel lan.
Ha.
Gel lan şimdi sen buraya. Ulan senin şimdi ağzına sıçmadım. Ah. Heh, taksimetreyi almadın. Dur üstünü bari alayım da şu. Ah, üç yüz dolar çıktı. Allah razı olsun abim. Kısa günün kârı. Atım geldim. Haydi gidelim.